Sevgili öğrenciler, ben muhasebe öğretmeni Mahmut Düzgün. 12. bölümde yine bankalar dersine devam ediyoruz. Tabii ki bankalarda vadeli döviz işlemlerini işliyorduk. Bu sefer de vadeli dövizde iki dönem olursa hesaplamalar, kayıtlar nasıl yapılır onu göreceğiz. Şimdi arkadaşlar, bankalarda vadeli döviz işlemleri yapılırken eğer tek bir dönem varsa o dönem içerisinde para yatırma, para yatırdıktan sonra ana para faizimizi, kur farkımızı alıp eğer vergi varsa faiz üzerinden hesaplanan vergiyi düşüp ondan sonra kalan tutarı vadesiz döviz hesabımıza aktarıyorduk. Fakat iki dönem varsa o zaman ana paramızı yatırıp sonra dönem sonuna kadar olan dönemin faizini hesaplayıp dönem sonuna kadar olan dönemin kur farkını hesaplayıp sonra vade tarihine kadar tekrar yeni bir faiz ve yeni bir kur farkı hesaplamak gerekir. Yani iki tane dönem varsa mesela bizim buradaki sorumuz şu: İşletme 1.10.2019 tarihinde 6 ay vadeli yıllık %12 faizli 8.000 euro yatırmış. Kur para yatırma tarihinde 4,5 liraymış. Dönem sonu kuru 5 liraymış. Vade tarihinde kur 6 liraya çıkmış. Dolayısıyla ne yapacağız? Öncelikle adım adım gideceğiz. Hiç soruyu zormuş gibi kabul etmeden direkt adım adım basit basit gideceğiz. Birinci adım, önce para yatırdığımız tarihteki kur üzerinden arkadaşlar para yatırma kaydını yapacağız. Yani 8.000 euro 4,5 liraydı para yatırma tarihinde kurumuz, 36.000 lira yapıyor. O zaman yabancı para kasasından 36.000 lirayı çıkıp vadeli döviz hesabına bankaya yatıracağız. Birinci işlemimizi yapacağız. Yani paramızı bankada kayıtta göreceğiz. Birinci adım bu. İkinci adım dönem sonuna kadar olacak. Çünkü burada iki tane dönem düşüneceğiz. Bu 6 ay vadeli para yatırılmış, 1.10 tarihinde yatırılmış. O zaman bize önce dönem sonuna kadarki işlemler sorulabilir. Yani 1.10 ile 1.10 2019 ile 31.12 2019 tarihi arasındaki 3 aylık süreye ait işlemler sorulabilir. Bu süre içerisinde ne olur? 1. 3 ay sonra kurda değişme olur. O zaman önce kur farkının kaydını yapacağız. Sonra 2. 3 ay paramız beklediği için 3 aylık bir faiz olgunlaşmıştır. Biz vade dolmadan bankalardan faizimizi alamayız. Ama dönemsellik kavramı gereği içinde bulunduğumuz döneme ait faizi de o 3 aylık dönem için kayıt altına almak zorundayız.
O zaman ne yapıyoruz? Önce kur farkını hesaplıyoruz. Birinci adım kur farkını hesaplıyoruz. Bize zaten dönem sonu kur farkının kaydını yapın demiş. Biz de ona göre birinci adımda olduğu gibi kur farkını hesaplıyoruz. Dönem sonunda kur 5 liraymış. 8000 çarpı 5 eşittir 40.000 lira. Arkadaşlar dönem sonunda bizim yatırdığımız 8000 euro döviz yapıyormuş. 8000 euro döviz biz para yatırdığımızda 36.000 liraydı. O zaman dönem sonuna kadar 4000 liralık kur artışı olmuş. Hemen olay ortaya çıktığı anda, tespit edildiği anda kaydet ilkesine göre bu olumlu, bizim lehimizde artış göstermiş olan kur farkını ne yapıyoruz arkadaşlar? Kayıtlara alıyoruz. Kambiyo karlarının alacak tarafına 4000 lira yazıyoruz. Her dönem sonundaki kur farkı kaydı gibi. Nereye geldi bu para? Bankadaki döviz hesabımıza geldi. Bankadaki döviz hesabımızda 36.000 lira gözüküyordu. Kur farkından kaynaklı 40.000 liraya çıkartmak için 4.000 lira daha ekliyoruz. Ve dönem sonunda 102 bankalar vadeli döviz hesabını 4.000 lira daha arttırıyoruz. Bu dönem sonu kur farkı kaydı olmuş oldu. Şimdi dönem sonunda ikinci adım ne yapacaktık? Dönem sonuna kadarki faizi kaydedecektik. Önce dönem sonuna kadarki süreyi buluyoruz. 1-10-2019 31-12-2019 arası kaç ay? 3 ay. Hemen ne yapıyorum? Her zamanki faiz hesaplama yöntemimle 8000 euro çarpı %12 faiz 960 euro yapar. 960 euroyu 12'ye bölersem bir aylık 80 euro yapar. 80 euro dönem sonuna kadar 3 ay var. Çarpı 3 diyorum, 240 euro yapıyor. 240 euroyu da dönem sonundaki kurla çarpıyorum. Yani 5 lirayla 1200 lira yapıyor arkadaşlar. Demek ki ben dönem sonuna kadar 1200 Türk lirası karşılığı faizi almayı hak etmişim. O zaman ne yapıyorum? Dönemsellik kavramı gereği bu faizi kayıt altına alıyorum. Faiz gelirlerim diyorum 1200 lira. Bu para benim banka hesabıma girebilir mi? Vade dolmadan giremez. Kasaya alabilir miyim? Vade dolmadan hiçbir şey alamam. Dolayısıyla ne yapıyorum? Kasa ya da bankalar yerine bekletmek üzere geçici bir hesap olan gelir tahakkukları hesabına kaydediyorum. Bu da dönem sonu faizin kaydı. Şimdi önce ne yaptım? Para yatırma kaydını yaptım. Sonra dönem sonu geldi. Dönem sonu kur farkının kaydını yaptım. Ardından dönem sonu faizin kaydını yaptım. Buraya kadar cepte. Arkadaşlar geliyorum, bu sefer vade sonu gelecek. Vade sonu kayıtlarını yapacağım. Vade sonunda ne olacak? Vade sonunda birincisi ana paramı alacağım. Basamak basamak düşünmek zorundayım. Ana paramı alacağım. İkincisi vade sonuna kadarki tüm faizi, yani 6 aylık faizi alacağım. Üçüncüsü vade sonunda oluşan bir kur farkı varsa bu kur farkını da alacağım.
O zaman ne yapıyorum? Hiçbir hesaplama yapmadan öncelikle ana paramda gözüken parayı bankalar vadeli dövizden çıkıyorum ki sonra vadesize alacağım. Vadesiz dövize alacağım. Hemen birinci adım bankalar vadeli dövizdeki tutarı hemen bankalar hesabının alacak tarafına yazıyorum. Sonra devam ediyorum. İkinci adım, dönem sonunda kaydettiğim gelir tahakkukları var. Burada bir 1200 lira var. Bu benim bu dönem için elde ettiğim faiz. Dolayısıyla onu da ekliyorum. 1200 lira faizi de ekliyorum. Sonra devam ediyorum. Bu sefer bu döneme ait, yani yeni döneme ait faizi hesaplayacağım. Yeni döneme ait kur farkını hesaplayacağım. Yeni döneme ait faiz 3 aylık faiz. Zaten biliyorsunuz 1 aylık faiz 80 euroydu. 3 aylık faiz de 240 euro yapıyor. Ben 240 euroyu o günkü vade tarihindeki kurla çarptığımda 1440 lira yapıyor. O faizi de yazıyorum arkadaşlar. Üçüncü adımı da tamamladım. Sıra geldi kur farkına. Kur farkında iki işlem yapmak zorundayım arkadaşlar. Bir, ana paranın kur farkını hesaplayacağım. Ana para üzerinden kur farkını hesaplayacağım. Kur 5 liradan 6 liraya çıkmış. Benim 8000 eurom 40 bin liraydı. 48 bin liraya çıkmış. 8000 lira burada kur farkı var. 2. Ben dönem sonuna kadar faiz hesaplamıştım. 240 euro üzerinden 5 lirayla çarpmıştım. Ama ben vade geldiğinde faizimi arkadaşlar dönem sonundaki kurdan değil vade tarihindeki kurdan alırım. O zaman orada da 5 liradan 6 liraya çıkmış olan kurda 0.1'lik bir faizde de kur artışı oldu. O zaman faizi de ne yapıyorum arkadaşlar? Hesaplayıp kur farkını alıyorum. 240 çarpı 6 liradan 1440 lira yapıyor. Benim dönem sonu faizim kaç lira kayıtlarda gözüküyordu? 1200 lira. Aradaki farkı alıyorum 240 lira. Arkadaşlar onu da kur farkı olarak kabul ediyorum. Dolayısıyla bir, ana paranın kur farkı vardı 8000 lira. 2, faizin dönem sonuna kadarki faizin kur farkı var. 240 lira topluyorum. 8240 lira olarak kambiyo karlarına yazıyorum arkadaşlar. Kambiyo karlarına yazıyorum. Buraya kadar çıkıştaki hesaplar ana para, dönem sonuna kadarki gelir tahakkukları faiz, sonra vade sonuna kadarki 3 aylık faiz, sonra da kur farkı. Ana para ve faizden oluşan kur farkının toplamı.
Şimdi bunu yaptıktan sonra devlet evet benim hesabıma parayı aktarmama izin verir. Kullanılacak duruma getirmeme, vadesiz dövize aktarmama izin verir ama önce vergisini düşer. Dolayısıyla ne yapıyorum arkadaşlar? Önce toplam faiz üzerinden, yani 6 aylık faiz üzerinden. Biliyorsunuz 1 aylık faiz 80 euroydu. 6 aylık faiz ne yapar? 480 euro yapar. 480 euro üzerinden toplam 2880 lira yapıyor. Hani biliyorsunuz 1440 lira 3 aylık hesaplamıştık. 1440 daha eklediğimizde 2880 lira faiz yapar. Bunun %10'u 288 lira peşin ödenen vergi.